Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü Antalya'nın her köşesinde çalışmalarını aralıksız devam ediyor. Bugün de koylarıyla ünlü turizm cenneti Adrasan'dayız.
Adrasan mahallemiz turizmin yaz aylarında yoğun yaşandığı ve tekne turizminin yoğun olarak gerçekleştiği bir mahallemizdir. Yaz aylarında tur teknesi sayısı yaklaşık yüz elliye kadar çıkmaktadır.
Yaz aylarında yoğun ziyaretçi çeken Adrasan'da teknelerden kaynaklanan atık sular paket arıtma sistemiyle arıtılacak ve derin deşarj sistemiyle tahliye edilecek. Böylece deniz ekosistemi korunarak su kirliliği önlenecek ve Adrasan'ın berrak suları yarınlara taşınacak.
Bu projemizde henüz kanalizasyon hatları olmamasına rağmen bir paket arıtma sistemi ile teknelerden oluşan atık suların ayrıca yine bölgedeki turizmin yoğun sezonunda foseptiklerde oluşan atık suların arıtılması amaçlanmaktadır. Bu projemizin sözleşme bedeli yaklaşık olarak yüz milyonu bulacak bir yatırımdır. dört yüz metreküp bölü gün, yani günlük dört yüz tonu arıtabilecek yaklaşık olarak dört bin kişinin atık suyuna hitap eden bir membran üniteli paket atık su arıtma tesisi yapımı ve ilaveten de derin deniz deşarj sistemi yapılacaktır. Derin deniz deşarj sistemi geleceğe yönelik projelendirilmiştir. Adrasan kapalı bir koy olduğu için derin deniz deşarj sisteminin toplam uzunluğu iki bin dört yüz metredir. Bunun sekiz yüz metresi karada, bin altı yüz metresi de denizin içerisindedir. Derinlik olarak da otuz üç metreye deşarj edilecektir. Bu bin altı yüz metre uzaklıkta Adrasan koyunun daha dışarısına çıkılması planlanmıştır. Antalya'mızda Türkiye'nin beş yüz altmış yedi mavi bayrağının iki yüz otuz üçü bulunmaktadır. Bunların da en büyük teminatı çalışan atık su arıtma tesisleridir.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.